Selam dostlar. Bu videoda Reynmen'in çıkartmış olduğu Melek şarkısı hakkında düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım. Sen kimsin de Reynmen'i eleştiriyorsun diyebilirsiniz. Herkes farklı bir şey düşünür. Ben sadece kendi görüşlerimi anlatırım. İlk olarak Reynmen yani Yusuf Aktaş bin dokuz yüz doksan beşte Bağcılar'da dünyaya geldi. Çektiği Scorp videolarıyla büyük kitlelere ulaşan Reynmen, YouTube'da çektiği videolarla iyice dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. Son yıllarda yaptığı Derdim Olsun,
Derdim olsun, kadehler dolsun.
Ela,
Gözlerin ela, çünkü gözlerin ela.
Leyla şarkılarıyla yüz milyonlarca kez tıklanmayı başardı.
Leyla, sana mecburum ama geri dönemem.
Gelelim son şarkısı Melek'e. altı Aralık'ta yayınlanacak olan Melek şarkısı klipli olacak ve YouTube trendlerinden günlerce inmeyeceğine eminim. Gelelim asıl konuya. Biliyorsunuz Enes Batur bundan birkaç hafta önce Yüreğine İnan adlı klipsiz bir şarkı paylaştı. Ve şarkıyı dikkatle dinlersek bazı bölümleri Reynmen'in Melek şarkısıyla oldukça benziyor. Şimdi ikisini de dikkatle dinliyoruz.
Çok güzelsin ya. Yok böyle yaşayamam.
Evet dostlar, benim düşüncem bu şekildeydi. Muhtemelen tesadüf ama sizler de görüşlerinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim.